Merhaba.
Merhaba.
Ben kendime bir kahve aldım da aşağı dosya doldurmaya çocukların yanına iniyordum.
İyi. Ela. Benle ilgili fikirlerini değiştiren bir şey mi oldu?
Ne gibi?
Bilmiyorum. Bir süredir sanki bana olan kızgınlığın geçmiş gibi.
Memnun değilsen yine kızgın davranabilirim.
Sadece sebebini merak ediyorum.
Bu kadarını hak ediyoruz diye düşündüm. Ediyoruz değil mi?
Kesinlikle bana söylemediğin bir şey var.
Ah, Levent.
Hah. Ben de birazdan Türkan'a bakmaya gelecektim. Doğum yaptı mı?
Evet, ama bebekte lumbosakral meningomiyelosel var.
Yani omuriliği dışarıda.
Evet.
Canım. Ne kadar tatlı bir şey.
Çok kötü. Kese rüptürü olmasaydı bebeğin anesteziyi daha rahat kaldırması ve kilo alması için ameliyatı birkaç hafta bekleyebilirdik. Ama beyin omurilik suyu sızıntısı var. Menenjit riskine karşı en kısa zamanda ameliyat edilmesi gerekiyor.
Ama en azından motor sistemde sorun yok. Bacakları çalışıyor.
Evet. Bu da ameliyatı cerrah için sıkıntılı bir hale getiriyor.
Allah'tan cerrah sen olacaksın. Bir sorun mu var?
Yok. Bir sorun yok, hayır.
Anne karnındaki bebeğin gelişimi esnasındaki anormalliğe bağlı olarak omurilik sinirleri cilt yüzeyine çıkmış durumda. Bu yüzden ameliyat edilmesi gerekiyor. Eminim atlatacaktır. Levent mükemmel bir cerrahtır. Hatta alanındaki en iyi isim diyebilirim.
Kızımı Levent Bey mi ameliyat edecek?
Evet, şu anda muayene ediyor.
İnanmayacaksınız ama ameliyat olacağını söylediğinizden beri inşallah Levent Bey onun doktoru olur diye dua ediyorum. Çok iyi bir insan.
Ah yavrucağım babası da burada olsaydı.
Abla, başlama yine.
Nasılsın Türkan?
İyiyim. Kızım da iyi olacak değil mi Levent Bey?
Ameliyat olması gerekiyor.
Hı hı.
Omuriliğe yeni bir zar yapılıp üzeri cilt dokusuyla kapatılacak. Böylece omurilik hasarını gidermiş olacağız.
Siz yapacaksınız değil mi?
Hayır. Sizi Doktor Cengiz Tuna'ya yönlendireceğim.
Neden?
Bugün benim programım dolu ve beklemeden ameliyat edilmesi iyi olur.
Ama Jülide Hanım sizin en iyi cerrah olduğunuzu söylemişti.
Cengiz Bey de çok iyidir.
Geçmiş olsun. Levent, programında yer var. Neden sen yapmıyorsun bu ameliyatı?
Pediatrik nöroşirurjide Cengiz daha tecrübeli.
Ama en iyi olan sensin Levent. Ya neden bu ameliyattan kaçınıyorsun?
O bebek ameliyata sağlıklı bacaklarla girip felçli halde çıkabilir ve ben bunu kaldıramam.
Senin bütün ameliyatlarında büyük riskler vardır Levent. Ya sadece bu değil ki.
O bugün doğmuş bir bebek. Meningomiyelosel vakaları her zaman birbirinden farklıdır ve zordur.
Levent anlayamıyorum. Riskler seni korkutmazdı. Suat'ın eli yüzünden mi yoksa? Titreme için kendini mi suçluyorsun?
Riskler dedim ya Ela, başka bir sebebi yok. Ben Cengiz'le konuşurum. Sen şimdiden bebek için 2 tane 50'şer cc'lik uygun kan hazırla. Ameliyatta gerekecek.